Sevdiğim bir hocam derdi ki, Allah baha Allah'ı değildir. Ne demek baha Allah'ı? Kazaklar mesela öyle sorarlar. Bahası kanca, bavrum. Fiyatı ne kadar, ederi değeri ne kadar? Allah baha Allah'ı değildir. Bahane Allah'ıdır derdi. Affetmeye bahane arar. Daha çok sevmeye bahane arar. Cennetine koymaya bahane arar. Sevdikleriyle buluşturmaya bahane arar. Yoksa bir şeyi değeriyle, ederiyle, karşılığıyla verecek olsaydı, manen en zenginimiz Allahü Teala'dan bir bardak su istemeye takat getiremezdik. Gücümüz yetmezdi. Ama o bahane Allah'ı. İki yıla yakın zamandır sahne programları bitince hani böyle bir çiçek verirler. O çiçeği alırsınız. Ben ilk bu işlere başladığım vakit çiçeği alıp eve götürüyordum. Hanım sana çiçek aldım diyordum. Bir müddet beni götürüyordu o çiçek. Buradan itiraf ediyorum. Hanım evet böyleydi. Gerçi o da biliyor. Bir gün çiçeğin üstündeki yazıyı unutmuşum. İşte falan üniversite, teşekkür ederiz öğrenci. Hanım sana çiçek aldım dedim. Bir baktı şöyle. Sen mi aldın dedi. Nasıl ben mi aldım dedim. Hani yalan söylemeyi de beceremiyoruz. Tabii canım ben aldım desene. Nasıl ben mi aldım? Burada bu. Ondan beri o çiçekler bir işe yaramıyor. Ben de bir yolunu buldum. Dedim ki her program bitiminde şöyle bir sesleniyorum. Diyorum ki ismi Fatıma olan kim var? Bir el kalkıyor. Hepinizin adına bu çiçeği Fatıma kardeşime veriyorum. Neden? O Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın annesi, Seyit Seydelerin annesi, Efendimizin babasının annesi dediği kızı. Ona hürmeten, ona muhabbeten ismi Fatma olan birine belki bine yakın çiçek verdim. Bunu verirken bir ümidim var. Ümidin ne diyeceksiniz? Hani mahşer meydanında böyle melül mahzun dolaşırken kimsiz kimsesiz birisi gelecek. Çok melül mahzun olmam gibi de geliyor. Güvendiğim yerler var. Ama yine de böyle melül mahzun dolaşırken birisi gelecek, diyecek ki sizi Fatma annem çağırıyor. Allah diyeceğim, işte o an geldi. Döneceğim, annemin yanına gideceğim. Annem babasına dönüp diyecek ki baba benim ismim diye çiçek veren var ya, işte buydu. Ben orada babasının ellerinden, ayaklarından öpeceğim. Ümidim o. Bahanem bir bahanem olacak. Bir demet çiçek bazen bir bahane olur. Ve Allah kulunun zannı katındadır. Vermek istemediğini istetmezmiş Allah. İstettiğini de verirmiş. Binlerce çiçek verildi geçti de fakirin gönlüne bunu düşürüyorsa ola ki vermeyi murad ettiğindendir. Allah'a karşı hüsnü zan sahibi olun derler. Allah cömerttir. İkram eder deyin, ikram etsin. Allah affeder deyin, günahlardan uzak durun ama affeder deyin, affetsin. Allah beni çok seviyor deyin, çok sevsin. Ben kulumun zannı katındayım demiş Allah ve bahaneler bulun. Bahane Yetimin başını okşamak, bakın müthiş bir bahanedir. Gecenin bir vakti teheccüdle seccadeyi gözyaşlarıyla ıslatmak bir bahanedir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed büyük bir bahanedir. Bir güzelin gönlüne girmek, içinde Allah'tan gayrısı olmayan bir gönül sahibinin gönlüne girmek müthiş bir bahanedir. Fakirin karnını doyurmak bahanedir. Kardeşinize tebessüm etmek bahanedir. Selam vermek bahanedir. Allah için yaptığımız her şey Allah'ın rızasına ulaşmaya bir bahanedir. Büyükler demişler ki, günahı küçük görme. Çünkü gazabının hangi günahta saklı olduğunu bilemezsin. Güzelliği de küçük görme. Çünkü rızasının hangi güzellikte saklı olduğunu işte onu da bilemezsin. Hadi söyleyiverelim, Ramazan bir bahanedir. Ramazan müthiş bir bahanedir. Muazzam bir bahanedir. Affedilmek için, çok sevilmek için, sevilenlerle beraber olmak için, cennete gitmek için, rızasını tahsil için, güzellerden olmak için. Allah bahanelerinizi artırsın. Allah bahanelerimizi artırsın ki sevdiklerinden, ki affettiklerinden oluverelim.